Öyle zannediyor. Sokaklar temiz. Herkes normal kendi e, halinde insanlardır ama Türkiye sokakları DAEŞ çeteleriyle dolu, bunu biliyor musunuz? Size bir örnek. Diyarbakır'da özel bir dans okulunun açık alanda düzenlemek istediği dans gösterisine katılanlar tekbir getiren bir grubun saldırısına uğradı değerli izleyenler. Akşam saatlerinde Diyarbakır Merkez Kayapınar ilçesi Nazım Hikmet Caddesi üzerinde bulunan Tema Park'ta Tema Park'ta özel bir dans okulu açık alanda dans, dans etkinliği düzenliyor. Dans gösterisinin başlamasıyla parka gelen yaklaşık elli kişilik bir grup, izliyorsunuz. Tekbir Allahu Ekber sloganları atarak dans etkinliğine müdahale ederek ayrılmalarını, dağılmalarını istiyor. Ancak etkinliğe katılanlar alandan ayrılmayınca tekbir getirip grup tarafından saldırıya uğruyor. Sandalyelerle, sopalarla yapılan saldırıda etkinlikteki bazı kişiler de çeşitli yerlerinden yaralanıyorlar. İhbar üzerine olay yerine gelen yüz on iki sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Edilmiş. Yaralılardan iki kişi ambulansla hastaneye kaldırılmış. Saldırıya uğrayanlar e, şikayetçi oldu ama sarı çizmeli Mehmet Ağa. Şimdi belki ben bunu bak böyle gülerek anlatıyorum. Niye biliyor musunuz? Size çok sıradan bir olay gelebilir. Bu çok düşünülmesi gereken, üzerinde bütün siyasilerin iyi durması gereken bir olaydır. Diyarbakır'da Kürtlerin yaşadığı bir kentte DAEŞ'ler gelip bir parkta insanların dans etmesine müdahale ediyorsa bu iş çok çok tehlikelidir. Bu tehlike artık büyük bir merhaleye erişmiştir. Ve bu elli kişiyi olduğu söylenen bu gruplar kim? Hangi derneğe mensup? Hangi partinin güdümünde, hangi partiye mensup? Bunlar nasıl öyle bir araya geldi? Kim bunları oraya gönderdi? Bütün bunlar siyasilerin ciddi anlamda üzerinde durması gereken meselelerdir. Ve Diyarbakır halkı bu DAEŞ'leri sokakta yürütmemeli. Ya orası, orada bir buçuk milyon Kürt yaşıyor. DAEŞ'lerin ne işi var Diyarbakır'da kardeşim? Bunlar Avrupa'yı berbat etti. Orta Doğu'yu rezil ettiler. Bu zihniyet, bu köynevi zihniyet. Şimdi de Kürt illerine dalaştılar. İşte Batman'da, Bitlis'te, Diyarbakır'da bilmem ne. Hizbül Kontra bunların tamamı. DAEŞ'le birlikte. Hizbül Kontra, DAEŞ, El Nusra, ÖSO, MESO hepsi aynı zaten. Devletin kontrol ettiği paramiliter güçler bunlar. Tabii ki devlet göndermiş oraya. Tabii ki polisin onlardan haberi var. Polis isterse onları hepsini yakalar. Yakalar mı? Yakalar mı? Yok. Hakkında ceza verir mi? Yok. Ancak halk kendi hukukunu kendisi kesecek. Bunların Diyarbakır'da adım atmasına halk müsaade etmeyecek. Bu kadar net.
Ha nasıl olacak bilmiyorum. Gerçekten ben şu anda merak ediyorum. Bu DAEŞ'in ne işi var Amed'de? Bunlar DAEŞ'çi. Size ne insanların dans ettiğine? İnsanlar dans mı ediyor? Soyunuyor mu? Çıplak mıdır? Ulan siz her şeyden önce gidin kendi pisliklerinizi temizleyin be. Her türlü rezaleti, ahlaksızlığı siz yapmıyor musunuz? Bütün dünyanın gözü önünde sizin yüzünüzden Müslümanım demeye insanlar utanır hale geldi ya. Sizin yüzünüzden. Allah'ın belaları. O yüzden bunların Kürt illerinde yeri olmamalı. Adım attırmamalı gerekiyor bunlara. Bunlar öyle düşünce özgürlüğü falan diye bir şey yok. Bunların birçoğu zaten Ahmetli değil, birçoğu zaten oralı değil, Kürt değil. Bunların işi olamaz orada. Bir şekilde bunları halletmeleri gerekiyor. Sokakta gördüler mi bunları halledin. Gerçekten halledin. Bir güzel dayak çekin, bir güzel dövün, bir güzel benzetin, gönderin yani. Bu kadar. Bir buçuk milyon Kürt yaşıyor Diyarbakır'da. Bu DAEŞ'lerin sokaklarda insanların efendim niye dans ediyor? Sana ne oğlum? Dans ederim etmem sana ne? Dedim ya, adamlar grup grup geliyor. Oradaki birkaç genç kendilerini savunmaya çalışmışlar, dövmüşler. Yani böyle insanlara karşı var ya, yahu bilmiyorum ne yapmak gerekiyor? Yani açıkçası aklımda çok şey geçiyor da ben yayında dile getirmek istemiyorum. Ne gerekiyorsa yapmak gerekiyor. Bu kadar net söylüyorum. Kim ki gidip sokaklarda insanları rahatsız ediyorsa, yani bu böyle bir şey olur mu ya? Ben parkta oturacağım, biri gelecek, efendim sen niye burada oyun oynuyorsun? Ya da ne bileyim niye şortla oturuyorsun? Sana ne lan, soyunurum ben. Valla üzerinde olsa sallarım iki tane. Yemin ediyorum kafasına da sallarım yani. Sana ne? Yani sen bekçi misin? Sen bu sen dinin, İslam'ın bekçisi misin? Belki adam Müslüman değil ya. Belki o adamlar Müslüman da değil. Sana ne? Bilmiyorum. Rezil bir toplum. Acayip inanılmaz iğrenç bir toplum. Ben nefret etmeye başladım bu toplumdan ya. Bu bu nasıl bir zihniyet kardeşim? Yani biz bunlar yüzünden yemin ediyorum İslam dininden nefret etmeye başladık ya. İğreniyorum böyle. Artık iyi birini görüyorum. Bakıyorum Müslümandır, temiz, saftır bile, ondan bile şüpheyle bakıyoruz artık ya. Bu, bu artık bunların yüzünde inatlaşmışız artık. Birçoğumuz kendi içimizde küfür ediyoruz ya. Bu şerefsizler yüzünden hepsi ya. Bunlar öyle İslamiyet'te falan bir şey kazandırmıyor. Bu DAEŞ zihniyeti dünyanın e, en tehlikeli vahşi zihniyetidir. Bunlar Müslüman falan değil ama öyle görünüyorlar. Yani öyle görünüyorlar. Bütün dünyada öyle görüyor. Avrupa öyle görüyor. Bak Avrupa onların inadına götürdü. Irkçılara oy verdi ya. Bunların yüzünden. Bütün dünyayı pis hale getirdiler. Ya şöyle bir kökleri kazısa dünya ne kadar tertemiz hale gelir. Herkes özgürce dilediği gibi yaşar, ne kadar güzel. İlginç.
Temizlenmez ki kardeşim. Bütün dünyadaki pislikler bunlardan oluşuyor şu anda. Ee, o yüzden bakınız onların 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 doğurduğu sonuçlara geçelim. Avrupa Parlamentosu seçimleri vardı değerli izleyenler. Çok önemli bu da. Evet, seçimler Avrupa Birliği çapında dört gün sürdü. yirmi yedi ülkede gerçekleşti. altı ile dokuz Haziran arasında bir milyar seçmeni var Hindistan'ın ve Hindistan'dan sonra dünyada en çok seçmene sahip olan bu Avrupa Birliği'ne bağlı ülkeler değerli izleyenler. on yedi yaşından sonra, on altı yaşından sonra oyları kullandığı için Almanya'da belki de yüz binlerce, milyonlarca genç ilk defa oy kullandı. Ve o gençlerin büyük bir çoğunluğunun oyları nereye gitti şu anda tartışılıyor. Acaba o sağcı, ırkçı partiye mi gitti diye tartışmalar yaratıldı. Biraz detaylara bakalım değerli izleyenler. Bu arada Fransa ve Avusturya'da bu aşırı sağcılar birinci oldu. yedi yüz yirmi üyesi var Avrupa Parlamentosu'nun ve yirmi yedi ülkeden bu parlamenterler seçildi. Almanya'da iktidar ortağı partilerin oyları eridi. Aşırı sağ Almanya için alternatif A F D partisi ülkenin en büyük ikinci partisi oldu. Şimdiye kadar S P D'den sonra üçüncü partiydi. Şimdi ülkenin resmen ikinci partisi oldu değerli izleyenler. Ve resmi olmayan sonuçlara göre Avrupa Parlamentosu'nda liderlik yüz seksen dört vekil çıkaran Merkez Sağ Avrupa Halk Partisi'ne geçti. <laughs> İlginç. Şimdi tabii ki Almanya'da tartışmalar başladı. Başbakan Olaf Scholz partisi Sosyal Demokratlar tarihin en kötü sonucunu aldılar. yüzde on üç nokta dokuz oy oranıyla A F D'nin gerisine düştüler ve parti genel sekreteri Kevin Kühnert bu bizim için çok acı bir sonuç dedi. İstifa etmedi tabii. iki bin yirmi beşte seçimler var. Almanya'da federal seçimler var. Ee, ve Scholz devam eder mi etmez mi bilmiyoruz. Koalisyon şu anda sallantı, onu da söyleyeyim ben. Ee, Yeşiller de Sol Parti de eridi gitti bunlar. Gerçekten de eridiler. Yeşiller yüzde on bir nokta dokuz aldı. iki bin on dokuzda e, Avrupa Parlamento seçimlerinde yüzde yirminin üzerinde oy almıştı. Yüz, yarıdan yarıya bir iniş var yani. E, F P D yalnızca oyların yüzde e, F D P pardon F D P de yüzde beş nokta iki oy aldı. Onu söyleyelim. Şimdi e, A F D dedik ikinci parti oldu. Oyların yüzde on beş nokta altısını alarak Avrupa Parlamento seçimlerinden bahsediyoruz değerli izleyenler. Ve e, on beş vekil gönderdi Avrupa Parlamentosu. İnanılmaz. İnanılmaz. Şimdi tabii ki Almanya'da seçimler de gündeme gelmeye başladı. Ona da değineceğiz. Öncesinde Fransa ve Belçika'da da depremler oldu bu sonuçlardan sonra. E, Fransa'da e, aşırı sağcı Marine Le Pen'in partisi Ulusal Birlik, Cumhurbaşkanı Emmanuel Partisi Rönesans'ın iki katına kadar yükselen bir oy oranı aldı. Ve e, Macron meclisi feshettiğini duyurdu. Erken seçime gidecek. Bir ay sonra seçim olacak. Le Pen ne dedi? Efendim biz bunu memnuniyetle karşılayacağız. Zaten biz nasıl olsa iktidar olacağız dedi. Yani Fransa'da da acayip şeyler oluyor. Peki Belçika'da? Belçika'da da Başbakan Alexander De Croo istifanı, e, istifasını açıkladı o da bu sonuçlardan sonra. E, <laughs> bizim için çok zor bir akşamdı. Kaybettik dedi. <laughs> İstifa ediyorum hadi eyvallah. Avusturya'da da aşırı sağın ilk parti olarak çıktığı bir başka bir ülke Avrupa'da. Özgürlük Partisi tahminlere göre yüzde yirmi yedi ile ilk kez ulusal e, çaptaki bir seçimde birinci çıktı. Bu da sağcı ve ırkçı bir parti. Hollanda. Hollanda'da da yine e, aşırı sağcı Geert Wilders biliyorsunuz iki bin yirmi üçteki seçimlerde de birinci olmuştu. Özgürlük Partisi. E, parlamentoya altı vekil göndermeye hak kazandı. Vallahi helal olsun adamlara. İtalya'da aynı durum. İtalya'da Başbakan George Meloni aşırı sağ partisi yüzde yirmi altı nokta altı ile yirmi sekiz nokta altı ile birinci parti oldu. yirmi dört koltuğunu garantiledi. Parlamentoya gönderdi, Avrupa Parlamentosu'na. Macaristan'dan da yine yirmi bir vekil gönderen Macaristan, Viktor Orban'ın Milliyetçi Partisi on bir temsilci çıkardı. Yarıdan fazlası. Kıbrıs'ta da aynı durum söz konusu. Elam Hareketi ülkenin altı kontenjandan birisini ilk defa bir ırkçı, bir sağcı milletvekili parlamentoya gitti. Macaristan'da Peter Magyar'ın kurduğu merkez sağ Tisza Partisi yaklaşık yüzde otuz oranda oy aldı. Ve iktidara ciddi anlamda bir rakip olduğunu bu seçimle ispatladı. İspanya'da da durum farklı değil. Popüler, Sağ Popüler Partisi Başbakan Pedro Sanchez'in Sosyalist Partisi'ni yenerek seçimden birinci parti çıktı. Ee, bir aşırı sağcı parti daha var. O da üçüncü oldu yani. Birisi birinci oldu, birisi üçüncü oldu. Yunanistan'da da durum farklı değil. Ee, Yeni Demokrasi yüzde yirmi sekiz oranla ilk sırada yer aldı. Yeni Demokrasi biliyorsunuz faşist ve sağcı bir e, parti, onu da söyleyeyim. Şimdi A K P'nin kurduğu bir parti vardı. Neydi? Deva Partisi miydi? Neydi? He, öyle bir şeydi. Dava Partisi, Dava Partisi. Deva Partisi de Almanya genelinde sınıfta kaldı. Çok övünüyorlardı. Çok paralar harcadılar. Çok reklam yaptılar. Benim YouTube kanalım kadar oy alamadı. yüz kırk sekiz bin oy aldı.
Evet, aynen öyle. Oylar nereye gitti? <laughs> Tabii ki e, bunlar şey yaptı. Şimdi buradaki Türklerin büyük bir kısmı, ben size söyleyeyim, bunu ciddi olarak söylüyorum. Buradaki Türklerin büyük bir kısmı sandık başına giderken biz bu sağ partiye oy verelim, bunlar Kürtleri sinir dışı eder şeyiyle o sağ partiye oy verdiler. Buna inanabilirsiniz. Oysa ki sağ parti bunun Kürdüne Türk'üne bakmıyor. Bu A F D denen bu parti ırkçı, anlamıyor musunuz? Bunlar içerisinde Hitler kalıntısı olan birçok insan tutuklandı ya. Siz ne yapıyorsunuz yani? Vallahi tanıdık birkaç kişi beni aradı. Biz kime verelim? Yazmış, yazanlar vardı. Biz kime verelim yani falan filan. Yahu dedim o partiye vermeyin de hangisine verirseniz verin, verin o derece. Ve adamlar gençlerden çok oy almış. Burada doğup büyüyen birçok genç. Ben de tanıdıklarımla konuşuyorum. Onların politikalarını hepsi beğeniyor. Adamlar var ya, gençlerin beynine girmiş. Ama hepsi yabancı düşmanı aslına baktığınız zaman. Adamlar diyor biz gelirsek yabancıları süreceğiz diyor. Adam al, yani şey mesela diyor okullarda, örnek size söyleyeyim. Okullarda diyor yabancıların ne işi var? Almanların okulları ayrı olsun diyor. Ya da kota verelim. Her okulda en fazla yüzde beş yabancı olsun. Yabancıları başka okullara sürelim. Hepsi beraber okusun diyor. Yani e, Almanya'da mesela gimnazyum en yüksek dereceli liseler, oralara yabancılar girmesin diyor. Kota verelim yüzde beş olsun en fazla. Çünkü yabancıların beyni daha çok çalışıyor. Şu anda gimnazyumlara gidin. Biraz daha zor liseler bunlar. Puanı yüksek olan öğrenciler gidiyor. yüzde sekseni yabancı. Niye? Yabancıların beyni daha çok çalışıyor. Öğrencileri daha çok çalışkan. Almanlar gitmeyince bu defa bu ırkçı parti ne, parti ne yapıyor? Yok, böyle olmaz. Mesela çocuk yuvaları. Çocuk yuvalarında diyor Almanlar çok olması gerekiyor. Yabancıları bir yere toplayalım. yüzde üç, dört, beş yabancı katalım arasına falan. İnanın bana ekonomide, sosyal, siyasal, kültürel, politik her alanda bu partiler iktidara gelirse tabii ki Alman sistemi oturmuş bir sistemdir. Bu devlet kağıt üzerinde olan Türkiye gibi bir muz cumhuriyeti değildir. Biz bunu biliyoruz. Ama bunun etkilerini P D P, P D P siz iktidar olduktan sonra bunu yaşarsınız. Bakın şu anda böyle birkaç eyaleti idare etmeye başladılar. Gidin bakalım siz orada bir sığınma başvurusunda bulunabilir misiniz? Hayatta bulunamazsınız. Resmen işkence ediyorlar. Bu intihar eden olayların birçoğu o bölgelerde meydana geliyor. O derece yani. O yüzden umarız ki bunlar iktidar olmaz. Valla bunlar iktidar olursa buradaki yabancıların tamamı Alman vatandaşıymış, yok ilticacıymış, yok Türk pasaportuymuş, yok bilmem neymiş. Hiç fark etmiyor. Onlar için pasaportun şu kadar bir önemi yok. Alman mısın değil misin kardeşim sen? Bitti.
Bunu net söylüyorum. Umarım olmaz. Bu arada Almanya'da erken seçim çağrıları da yükselmeye başladı. Onu da söyleyeyim yani. Valla e, Olaf Scholz şu anda sıkışmış durumda, başbakan. E, o da kaybetti. E, C D U e, o da kaybetti. Kardeşim nasıl olacak peki? E, Yeşiller o da kaybetti. Die Linke tam şeyde mecliste değildi ama e, nedir hükümette. O da kaybetti. Ya kimse kalmadı. Bilmiyorum yani Almanya'nın durumu toparlaması gerekiyor. Bu yabancı düşmanlığı, işte yabancı düşmanlığının ortaya çıkış sebebini ben o yüzden biraz Ahmet'e bağladım ya, o DAEŞ'lere bağladım ya. Daha bir hafta önce bir polisi katlettiler Almanya'da. Bıçakladı DAEŞ'ti ya. Adam şey tekbir getirip polisi vurdu ya. Yani ya Avrupa'yı da rahat bırakmıyorlar kardeşim. Yani Avrupa'ya gelip Avrupalıları rahatsız ediyorlar. Buradaki insanları rahatsız ediyorlar. Avrupalılar ne diyor? Kardeşim o zaman almayın bunları diyor haklı olarak. E şimdi milyonlarca, on sekiz milyon sadece yabancı Almanya'da yaşıyor. Kardeşim hepsi suçlu mu? Yok. Ama birileri bir suç işlediği zaman tamamına o gözle bakıyorlar ister istemez. O yüzden Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkeleri bundan sonra daha sıkı bu işe sarılacak. Yeni yasalar çıkarıyorlar. Ee, özellikle Afganistan'dan gelenleri bundan sonra Afganistan'dan gelenleri içeri almayacaklarını söylüyorlar. Burada olup da suç işleyebilir, işleme durumunda olanların tamamını sınır dışı edelim diye yasalar çıkarmaya çalışıyorlar. Ee, ve bu şekilde de başa çıkamazlar. Yani ırkçılık almış başını gidiyor. Buradaki yabancılar da e, buradaki Avrupa'daki yaşam biçimine ayak uydurmak zorundalar. Yani siz başka adamların ülkesine gelmişsiniz. Siz onlara uymak zorundasınız. Adamların yasaları var ya. Siz kendi yasalarınızı çıkarıp adamların size uymasını bekliyorsunuz. Bu yanlış bir şeydir. Siz gelmişseniz buraya, siz buradaki yasalara uymak zorundasınız. Bu kadar net söylüyorum. Demokrasisinden yararlanıyorsunuz biliyorum. Ee, ne bileyim ama bu kadar da olmaz yani. Binlerce cami açmış. Açılsın ibadet olarak ibadethanelere zaten Avrupalıların saygısı var. Ama birçok camide DAEŞ elemanları yetiştiriliyor. Avrupalılar bunu görüyor. Almanlar bunu görüyor. Biz bas bas söylüyorduk bunları. Yok. Almanlar sanki kaç tane, şu anda kaç tane DAEŞ'linin Almanya'da yaşadığını bilmiyor mu? Biliyor. İstihbaratı güçlüdür. Peki neden bunları müdahale etmiyor? Yani neden bir operasyonla kardeşim DAEŞ üyesi olan tamamı, DAEŞ madem bir terör örgütüyse tamamını yakalayın o zaman. E yapmıyorlar. Ondan sonra bıçaklama, saldırı, arabayla şu bu olaylarına da karışanlar olduğu zaman da ırkçılık yükseliyor. Bu defa da bu ırkçı partiler ne diyor? Bak biz size diyoruz yabancılar. Ya yabancılar yapıyor kardeşim. Bir Avrupalı yapmıyor bu olayları. Orta Doğu'dan gelen, Suriye'den, Afganistan'dan, şuradan buradan gelen insanlar bu olayları yapıyor. Belli yani.
Yani Müslümanlar yapıyor. Açık net olarak adını koymak gerekiyorsa. Allah kahretsin o Müslümanları tabii ki. Onlar sanki İslamiyet'e bir şey mi kazandırıyorlar? Tam tersine. Neyse değerli izleyenler, devam edelim. Bu arada iki kadın ekranda. Almanya ve İsviçre'de, İsveç'te e, parlamentoya giren iki Kürt kadın. Avrupa Parlamentosu seçimlerinde Kürt kadın adaylar Özlem Alev Demirel ve Evin İncir yeter o, oyu alarak, yeterli oyu alarak parlamentoya seçildiler. E, dokuz Kürt adayından ikisi Avrupa Parlamentosu'na girdi. Diasporada dokuz Kürt adayı gösterilmişti. Sadece ikisi maalesef parlamentoya girmeyi başladı. Alman Sol Partisi'nde aday gösterildi. Ee, Kürt kadın politikacı Özlem Alev Demirel bir kez daha seçilerek, iki bin on dokuzda da seçilmişti. Bir kez daha seçilerek parlamentoya e, girmeye hak kazandı. E, kendisi Malatyalı, bin dokuz yüz seksen dört doğumlu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ailesiyle birlikte Almanya'ya geliyor. O da e, yine sanırsam e, sığınma başvurusunda bulunan ya da işçi ailesi olarak gelen, onu tam olarak bilmiyorum. Bonn Üniversitesi'nde siyasal siyaset bilimi ve tarihini okumuş kendisi. E, zaten Alman Sol Partisi'nden bundan önceki seçimlerde de e, mecliste, parlamentoda pardon yerini alıyordu. E, diğer Kürt kadın siyasetçi ise İsveç Sosyal Demokrat Partisi'nden aday e, olduğu Evin İncir. O da bin dokuz yüz seksen dört yılında Diyarbakır'da doğmuş. altı yaşından sonra İsveç'te gelip ailesiyle birlikte yerleşiyor. iki bin on üç yılında e, üniversiteye başlıyor. Hukuk fakültesinden mezun oluyor ve iki bin on dokuz seçimlerinde o da parlamento seçimlerine giriyor ve bu da ikinci parlamenter e, parlamento seçimine girişi olarak diyelim. Onlara da başarılar diliyoruz değerli izleyenler. Kürdistan haberlerine geçiyoruz. Ben